Kahire meydanında rastladılar Ekmel'e. Dediler seni bulduk, sensun bize son çare. Memleket seni bekler, bize hizmet edesun. Biz adam bulamadık, Çatı aday olasın. Ekmel dedi teklife ben pek sıcak bakamam. Tayyip'in karşısına ben hiçbir şey yapamam. Çatı çok ısrar etti adaylık hususunda. Zaten bir boşluk vardı Ekmel'in hayatında. Ekmel dedi Çatı'ya sizi kırmayacağım. Madem ısrar ettiniz hemen başlayacağım. Biraz orta şekerli başladı ilk günleri. Bütün ülkeyi sardı Ekmel'in filmleri, Ekmel'in filmleri, Ekmel'in filmleri. Biraz zaman geçince Ekmel T V'ye çıktı. Gazze katliamında düşüncesi soruldu. Derdi olmayan Ekmel bu soruyu neylesun? Dedi moderatöre tarafsız kalmalısın. Biraz vicdanı olan böyle cevap veremez. Kıvırmaya çalıştın, kimse bunları yemez. Kimse bunları yemez, kimse bunları yemez. Ekmel bir günde geldi şehitlerin yanına. Marşımızı okudu duvarın kenarına. Ekmel karıştırınca herkes şaştı bu işe. Herhalde ha bu Ekmel anlamıyor hiçbir şey. Çaresizlik içinde terk ettiler orayı. Cemaat birbirine ha bu işi sorayı, ha bu işi sorayı, ha bu işi sorayı. Söyle hemşerim söyle, bu sözüm yalan mıdır? Reisin karşısına çıkabilen var mıdır? Çatı matiyle olmaz, kazanacak bu ülke. İnşallah kavuşuruz iki bin yirmi üçe.